Aslında teknoloji dediğimiz şey e, çok da doğru kullanırsan kötü bir şey değil. Veya bizim özel eğitim, özel gereksinim çocuklarla ilgili yapılan e, araştırmalar, kanıt temelli uygulamalar, e, teknoloji temelli uygulamaların doğru kullanıldığı zaman, doğru sürede, doğru planla, doğru bir şekilde ilgili eğitimci uzmanlar ve ebeveynlere koçluk yaparak yapıldığı zaman oldukça etkili sonuçlar aldığımızı söylüyor.
Kesinlikle öyle.
O zaman buradaki durum e, ekranı yasaklamak değil de e, ekranı veya teknolojiyi doğru kullanmak.
Çok doğru. Doğru kullanmak.
E, doğru mu hocam? Yani dolayısıyla o doğruluk, doğruluğu biraz açalım mı isterseniz?
Kesinlikle doğru. Evet, kesinlikle doğru. Yani bu hani çok klasik bir benzetme yap- yaparsak ilaçla zehir arasında bir hani dozu fark ediyor ilaç mı zehir mi olduğuna. Ekran kullanımı açısından da bu önemli. Yani biz ailelerle konuştuğumuzda şunu söylemek çok kolay. Ekran kullanmasın bu çocuk.
Evet.
Bu ne kadar uygulanabilir, ne kadar gerçekçi, ne kadar mümkün hepimiz için.
Evet. Ne kadar mümkün. <laughs> Evet.
Dolayısıyla bazı önerileri veya rehberliği yaptığımız zaman onların gerçekçi olması, e, uygulanabilir olması lazım.
Evet. Evet.
Çocukların ekran kullanmasını tamamen kısıtlamak bizim amacımız değil.
Evet.
Bizim amacımız şu, ekran dışında da bir yaşamları olduğunu görmeleri ve bu yaşamlarında diğer çocuklara göre biraz daha çaba sarf etmeleri gerekiyor. Çünkü zorluk olan, gelişmesi gereken bazı davranışsal alanlar var.
Alan. Evet.
Bunlar için biraz daha çaba sarf etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla ekran tabii ki kullanabilir. Eğer kontrollüyse günlük e, yaş grubuna göre tabii değişmekle beraber, örneğin bu çocuğun bir çocuğun dört beş yaşında olduğunu düşünüyorsak günlük bir, bir buçuk saat çok geçmiyor ise, ekranla ilişkili davranışsal problemler çok fazla değilse, yani ekran olmadığında çocuk diğer aktivitelere, etkinliklere zihnini, dikkatini verebiliyor veya davranışsal problemler geliştirmiyorsa çok endişe edecek bir şey yok demektir.
Evet.
Ee, okullarla beraber sizin dediğiniz gibi ekranın öğrenmeyi de e, pekiştiren, arttıran e, özellikleri var.
Evet. Evet.
Biz de proje, birçok projelerimizde siz de aynı şekilde hem çocuklar hem de aileler için tablet tabanlı, bilgisayar tabanlı, internet tabanlı müdahaleler, değerlendirmeler yapıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla ekranı çocukların yaşamından tamamen çıkarmak bizim amacımız değil.
Evet.
Sadece efektif olmayan ekran kullanımı, yani örneğin e, tekrar tekrar videoların saatlerce izlenmesi, eğitici, öğretici olmayan e, uzun süreli ekran kullanımlarının önüne geçmek bizim.
Evet. İçeriklerin, hipnotize edici içeriklere maruz kalması.
Evet. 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 Evet.
Aslında burada belki şöyle bağlayabiliriz. Ebeveynlerimiz veya ilgili eğitimci veya alanda çalışan uzman adını verdiğimiz terapistlerimiz aslında özellikle de ebeveynler E, ben hep onu derim. Süslü sözleri çok istemiyorlar. Yani ne demek bu? İşte çocuğunuzla kaliteli zaman geçirin, nitelikli zaman geçirin, oyun oynayın, kitap okuyun.
Evet.
Ama bunun içinde nasıl e, sorusunun yanıtı yok.
Evet.
Yani ne demek istiyorum? Yani spesifik strateji ve öneriler istiyorlar. E, o yüzden burada aslında biraz belki buna odaklanabiliriz. Yani bu spesifik stratejiler biraz bahsettiniz aslında. Yani örneğin yaşı küçük olsa dahi e, sevdiği bir e, çocuk şarkısı e, bizim için o çocukla ciddi bir e, etkileşim kurma fırsatını verecek.
Tabii. Tabii.
Çünkü e, biliyorsunuz yani e, sinir bilimde diyor ki yani çocuk ne kadar çok motive ise, ilgisini çeken şeye ne kadar daha fazla zaman dikkatini ayrı ayrı verebiliyorsa öğrenmeye o kadar açıktır diyor. Yani dolayısıyla burada teknolojik cihazı ve buradaki uygulamaları gerçekten bir e, kazanım olarak kullanabiliriz.
Evet.
Değil mi hocam baktığımız zaman?
Kullanmak. Kesinlikle doğru. Söylediğinizde şöyle bir katkı ben sunabilirim. Biz şunu da biliyoruz. Özellikle küçük yaşta çocuklarda etkileşim ne kadar fazlaysa, yani bu, bu ev içerisinde anne baba oluyor.
Evet. Evet.
Etkileşim ne kadar fazlaysa beyin gelişimi ve hücre kalitesi de o kadar artıyor.
Evet. Evet.
Bu da indirekt olarak öğrenmeyi etkiliyor.
Etkiliyor.
Yani çok erken yaşta bir çocuğun ebeveyniyle geçireceği zaman yerine ekranla çok işlevi olmayan, karşılığı olmayan, efektif olmayan bir zamanı geçirmesi beyin gelişimi açısından da çok faydalı değil.
Evet. Evet.
Son yıllarda yapılan birçok çalışma, üç yaş altında özellikle anne babayla çocukların konuşması, oyun oynaması, göz teması kurmasının, yani bunlar ne kadar fazlaysa çocuğun e, nöron dediğimiz beyin hücrelerinin gelişimi de o kadar iyi oluyor.
Evet. Evet.
Bu da indirekt olarak tabii ki çocukların e, gelişim basamaklarına olumlu olarak yansıyacaktır.
Evet.
Ekran kullanımının e, yerine an, anne babayla çocukların yapacağı herhangi, ne olacağı önemli değil. Herhangi bir etkinlik ekran kullanımından çok daha kaliteli ve efektiftir.
Evet. Evet. Kullan veya kullanılıyorsa da ekran, ekrandaki o üçlü ekranı bir araç olarak kullanıp örneğin çocuk şarkısına dönelim az önceki gibi.
Evet. Evet. Evet, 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 tabii.
Şarkıyı durdurduğundan aslında çocuk için etkileşim başlatma.
Tabii. Tabii.
Bu belki bir bazı çocukta göz kontağı olur, bazısında ses olur, bazısında sözcük olur.
Çok doğru. Evet.
Buna fırsat yaratmış oluyorsun.
Tabii. Evet.
Çünkü istediği bir şey, istediği bir şeyi sen sabote ediyorsun bilerek.
Tabii. Evet.
Dolayısıyla burada bakın aslında ekran e, amacına uygun ve çocuğu çocuğun da e, otizmden etkilenme derecesini belki olumsuz anlamda etkileyecek.
Kullanılıyor.
Yani o çocuk için olumlu, gelişimsel anlamda olumlu bir e, amaç için kullanmış oluyorsun.
Evet. Doğru.
Veya hayvan sesleri, taşıt sesleri, taşıtlar veya eşleme çalışmaları, yani bu hikayeler, e, e, resimler üzerine konuşma e, baktığın gibi.
Tabii. Tabii. Hikayeler bunlar tabii. Evet.
Yani burada pek çok aslında ekran bize bu fırsatları da sunuyor.
Sunuyor.
İşte bizim de aslında bu projeyle amacımız, e, Sayın Hocam sizin de araştırmacı olduğunuz, yani teknolojiyi doğru kullanma boyutunda ebeveynlere, eğitimcilere ve ilgili bu çocuklarımızla çalışan, özellikle otizm çocuklarımızla çalışan uzmanlara e, doğru bilgileri, nasıl kısımlarına ilişkin doğru stratejileri e, ilk elden videolarla, broşürlerle anlatmak e, umarız karşılığını bulur.
Evet. Evet, yani çok e, güzel örnekler verdiniz. Zaten az önce verdiğiniz ekran kullanım örnekleri bizim problematik olarak tanımladığımız şeylere uymuyor.
E, uymuyor.
Bu bir etkileşim sağlıyor, üçlü bir etkileşim sağlıyor.
Evet.
E, kesildiği zaman çocukta davranışsal problem yaratmıyor. Çocuğun ebeveyniyle veya bakım vereniyle etkileşimini artırıyor.
Evet.
E, ve gün içerisindeki e, süresi çok yüksek değil.
Evet.
E, bizi zaten e, problemli olarak gördüğümüz durum bunun tam tersi olan e, tablo.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla sizin verdiğiniz örneklerin e, daha da artması e, bir problem teşkil etmez.
Evet. Çeşitlenmesi, çeşitlenmesi e, gerekiyor diye düşünüyoruz.
Evet, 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 evet.
O zaman şöyle bağlayabilir miyiz hocam? Hep beraber e, aynı ifadeyi de bulunarak belki teknoloji aslında doğru kullanırsak her alanda aslında her yaş grubunda, her tanı grubunda e, e, doğru kullanılırsa ciddi bir nimet aslında.
Evet. Evet. Kesinlikle doğru. Evet.
Ama e, özellikle otizmli çocuklarda da doğru kullanılmazsa zaten o zaman otizme hizmet eden bir e, davetiye çıkaran bir e, durum ve bu da sizin az önce altını çizdiğiniz gibi ne kadar erken doğru olmayan uygulamayla tanışırsa çocuk o kadar onu uzun süre kullanmak isteye, istemeye, dolayısıyla da bunun olumsuz sonuçlarının yaşın ilerleyen dönemine doğru devam etmesine neden oluyor diye.
Evet. Tablo. Maalesef.
Belki son cümlelerinizi böyle alarak e, kapatabiliriz.
Evet. Ee, söylediklerinize kesinlikle katılıyorum. Belki son olarak şunu söyleyebilirim. Otizmde biliyorsunuz e, davranışsal problemler, dürtüsellik ve dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu sık görülüyor.
Evet.
Bu tablolar eşlik ettiği zaman da ekran kullanımı artıyor. Yani otizmde zaten biraz yüksek olmasını bekliyoruz.
Evet.
Bu tablolar olduğunda biraz daha artıyor. O yüzden eşlik eden tabloların tedavisi indirekt olarak ekran kullanımında azaltabilir. Tedavi biliyorsunuz ki bir bütün sandalyenin ayak, ayakları gibi, üç dört ayağı gibi bir olmadan sandalye düşer.
Evet. Gibidir.
Tedavide otizmde multidisipliner ve birden fazla bileşeni olan bir e, durum. Ekran kullanımını ben e, ne kadar geç tanıştırırlarsa aileleri çocuklarla ekranı, e, o kadar işleri daha rahat olur. Dolayısıyla hekimlerin, e, takip edilen işte terapistin verdiği önerilere uysunlar ve takipten de çıkmasınlar. Umarım hani bu videoda bu şekilde bir faydalı olmuş olur.
Evet, çok teşekkürler hocam. Daha tabii ki bu konuştuklarımız kısa videoların içine gömülemeyecek derecede önemli, değerli ve uzun. O yüzden e, biz de bu proje kapsamında Teknotizm adını verdiğimiz projemiz kapsamında sitemize, web sitemize gömeceğimiz daha detaylı, daha kapsamlı, daha yönlendirici, doğru yönlendirici bilgilerle umarız amacımıza ulaşırız. E, hep beraber e, topluma, toplumumuza faydalı içerikler sağlarız. Teşekkür ederim hocam katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Ee, çok kaliteli bir ekip.
Evet.
Ee, eminim ki çok güzel videolar çıkacaktır. Ee, aileler de, eğitimciler de çokça faydalanacaktır.
Evet. Çok teşekkür ederiz.